Evet sevgili izleyenler, sevgili Kanal yetmiş dört izleyicileri. Amasra İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önündeki bekleyiş devam ediyor. Burada şu anda e, gözaltına alınan e, işletmede çalışan kişilerin yakınları da var. E, yirmi beş kişi gözaltına alındı. Ben daha önceki yaptığım yayınlarda da bahsettiğim bir şey vardı. E, gözaltı illaki olacak. Bu, bunu bekliyorduk. Ancak e, şimdi benim şöyle bir sorum var. yirmi beş kişi burada gözaltına alındı ve bunlar bu kusur ve ihmali olanlar olarak aslında adlandırılıyorlar. E, fakat ben şimdi o zaman şunu soruyorum. Bu yirmi beş kişinin kusuru ve ihmali varsa, bu ihmal ve kusur kendi ticarethaneleri değil burası. Burası devletin işletmesi. bin yüz norm kadronun olduğu bir yerde, maden ocağında yedi yüz kişiyle burada üretim yaptırmaya kimler niçin zorladı, neden bunu görmediler? T T K Müessese Müdürlüğü, Amasra Müessese Müdürlüğü daha önceden yukarıya birçok kez yazmış. E, hatta buradaki çalışan personel e, müesseseye bildirmiş eksiklikleri, alet edevat konusunda da ciddi eksiklikler var. Havalandırmadaki sorunlar belirtilmiş. Tüm bunlar yapılmış. Yani burada şu anda aslında gözaltına alınan kişiler, bu yirmi beş kişi bildirmiş bunları. Benim, benim edindiğim bilgi bu. E şimdi bunlar gözaltındaysa, bunlar babalarının olduğu ki gelip de yoldan geçen bir kişiyi alıp işletmede e, T T K'da çalıştırsın, maaşını ödesin. Kendi işletmesi değil ki eksik ekipmanı kendi cebinden versin. Sakın şöyle yanlış anlaşılmasın. Ben kimseyi savunmuyorum. Ama ortada bir gerçek var. Bu gerçek şu. Burada bu yirmi beş kişi alındıysa bunların da bağlı olduğu yukarıda bir kurum var. T T K Genel Müdürlüğü var. Bu insanlar burada içerideyse T T K Genel Müdürlüğü bunlar kusurluysa asli kusur zaten kendileri. Yani birçok sefer e, yazılar yazılmış, ekipmanlar eksik, teçhizatlar eksik. Tüm bunlar söylenmiş. Mesela örnek verelim. Bırakın insan açısından bir örnek verelim. Talisiye ekibi. Patlamanın olduğu gece kaç kişi vardı talisiye ekibinde? İki kişi miydi? Normalde altı kişinin olması gereken yerde. Her vardiyada ayrı ayrı talisiye ekibi var mıydı? Yoktu. Kimin kusuru bu? Buradaki mühendisin, buradaki Amasra Müessese Müdürü'nün kusuru mu? İş gücü bu. bin yüz norm kadroda siz yedi yüz kişi çalıştırırsanız adam buranın sağlıklı çalışacağı bir ekipmanı rahatlıkla oluşturamaz. İş gücünü oluşturamaz, insan gücünü oluşturamaz. Yani burada e, sadece Amasra Havzası'na, Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bu iş hapsedilirse sonuca gidilmemiş olacak.
Çünkü e, bazı bilgiler var ama e, bilgileri paylaşamıyoruz. Paylaşar, paylaşırsak üç artı bir geliyor. Malumunuz biliyorsunuz yeni çıkan kanunda bir yılla üç yıl yargılanıyoruz. Ne diyelim yani, söyleyemiyoruz. Ama dediğimiz vicdan bu vicdan değildi. Kamu vicdanı bu değildi aslında. O kırk bir madencinin hayatını kaybeden kırk bir madencinin ailesinin, Bartın'ın, Türkiye'nin vicdanı rahatlaması dediğimiz vicdan bu değildi. Arkamızdaki bu görüntü değildi. Herhalde yanlış anlaşılmış söylediklerimiz. E, bu Amasra Havzası'na hapsedilip Amasra Müessese Müdürlüğü'ne sadece burada çalışan personellere e, bu iş indirgenirse e, bence sonuca gidilmiş olmayacak. E, ben buradan bu canlı yayını açarak bunu da söylemek istiyorum. Çünkü daha evvelki yayınlarımda e, izah ettiğim bazı konular vardı. E, onun da sebebini ilerleyen zamanda açıklayacağım. Neden olduğunu o zaman açıklayacağım. Belki bana gönül koyanlar da oldu. Ama kimse gönül koymasın. Bu işin bir kişiye, yani madenin dibinde bulunan e, dinamitçiye e, bu işin endekslenmesini istemediğimiz için bazı yayınlar yapmak zorunda kaldık. Çünkü niye? E, kusur farklı olabilir. Her yönden araştırılması gerekebilir. Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı e, gerekli çalışmayı, tahkikatı yaptı. Ben eminim ki öyle tahmin ediyorum. İnşallah öyledir. Bu ön bir e, ifade hazırlığı. E, gözaltına alınarak ifadeler verilecek, ifadeler alınacak ve bunun sonucunda ilerleyen günlerde ya da ilerleyen saatlerde başka gözaltılar olur mu? Bunu bekleyip hep beraber göreceğiz. Çünkü bu olay sadece Amasra Müessese Müdürlüğü'ne indirgenirse çok büyük hata yapılır. O zaman e, gerçek bence e, bu işin e, sorumluları diyelim e, göz ardı edilmiş olur. Burada insanların ihmali varsa, kusurları varsa şu anda gözaltına alınan, alınan kişilerin, işte o kusur görev kusuruysa, görevini yapmalarına engel olan her ne sebep varsa bunun en başta yukarıda sorumluları var. İşte o sorumlularla ilgili de gerekenin yapılması kamuoyu şu anda böyle beklenti içerisine girdi. Ben de buradan e, onların e, sözcüsü olarak size bunu aktarıyorum. İnşallah ilerleyen saatlerde farklı farklı gelişmeler olacak diye bekliyoruz.